Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmek için yine arazideyiz. Dilimiz sürçtü. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşım şöyle göstersin. Yaz olduğu için havalar çok sıcak. Su biraz azalmış. Normalde yukarıdan kuvvetli bir su geliyor. Ve buranın altından da şuradan da sürekli su çıkıyor. Bakın burada görülüyor zaten. Evet. Niye burada böyle bir bilinçlendirme yapmak istedim? Bazı arkadaşlar soruyor. Arkadaşlar, çubuklar suya gider mi? Suya gitmez. Evet, değişik çubuklar suya gider mi? Gider. Ama benim çubuklarım gitmez. Onu göstereceğim. Böyle suyun içinde bile olsa altını, bak alüminyum folyonun içinde altını bulur mu? Bulur. Her şeyimiz açık ve net. Önceki videolarda da gösterdiğimiz gibi. Gizli kapaklı hiçbir işimiz yok. Videonun başında da söyleyeyim. Kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla, dedektörle ve alan taramayla gelebilir. Noterden anlaşmalı her türlü teste varız. Defalarca söyledik. Söylemeye devam edeceğiz. Niye? Çünkü çubuklarımız böyle %100 iş yapan bir çubuktur. Evet. Bakın burada sürekli dipten çıkan bir su var. Orada ve burada. Suyun evet çekim kuvveti var mı? Var. Güçlü bir çekim akım sağlar su. Güçlü bir elementtir su arkadaşlar. Şimdi gösterelim. Önceki videolarda gösterdik. Artık herkes ezberledi. Görmeyen arkadaşlar da ezberlemeye devam edecek. Orijinal altın. Bakın arkadaşlar. Evet, bizim topraktan bulduğumuz. Gözünüzün önünde koyuyorum. Evet. Koyduk. Bu alüminyum folyo. Alüminyum folyoyu saf bir alüminyum folyonun içine koyuyoruz. Bak koyduk. Evet, cebimizde bir altın daha var. Evet arkadaşlar, bu ayarlı altın. Bunu da koyuyoruz içine. Evet, şöyle iple saralım bakın. Bunu da koyduk içine. İple sarıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, burada da bütün videolarda gösteriyoruz. Elementler var. Bakın. Pirit elementi, pirit, altın, şu siyahlar optisyen taşları, krom, altın, krom, pirit ve optisyen taşları. Evet arkadaşlar. Burada da daha değişik bir sürü element var. Önceki videolarımda gösterdim. Bakın bunları da buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Buraya. Şimdi çubuklarımızı da buradan tutacağım. Önce değişik çubuklarla deneyeceğiz. Sonra kendi çubuklarımızı tutacağız. Bakalım elementlere mi gidiyor? Suya mı gidiyor? Orada altına mı gidiyor? Hepsini altına yakın yerden tutacağım. Evet. Bakın arkadaşlar, altın yanımda. Buradan tutuyorum. Suya gidiyor. Elementlerin yanından tutuyorum. O kadar element var. Evet, suya gidiyor bakın. Niye? Niye suya gidiyor? Su akım kuvveti, çekim kuvveti çok güçlü bir elementtir. Toprak altında da böyle kaynak suları var mı? Var. Ama bizim çubuklarımız ağzıma su almadan toprak altındaki kaynak suları bulmaz. Bak nereye gidiyor? Elementlere de gitmiyor. Altına da gitmiyor. Nereye gidiyor? Suya gidiyor. Evet arkadaşlar. Bakın suya gidiyor. El değiştirdim. Elemente yakın yerden tutuyorum. Suya gidiyor. Altına yakın yerden tutuyorum. Bakın altının yanından tutuyorum. Arkadaşım biraz daha şöyle yakından göstersin. Bakın.
Görünüyor.
Suya gidiyor. Niye suya gidiyor? Suyun yerden çıktığı yer orası bakın. Hem de kaynak, yani yerden yeryüzüne çıktığı yere doğru çubuklar yön veriyor. Güçlü bir şekilde yön veriyor arkadaşlar. Evet. Tekrar gösteriyorum. Evet. Direkt suyun çok olduğu yere. Çünkü oradan yerin altından da çıkıyor. Suya gidiyor. Evet. Arkadaşlar böyle bir çubuğumuz var. Görseli güzel. Evet. Bakın. Gold. Şu anda off'ta, yani kapalı. Onu aldık. Yani açık. Evet, sesini de yükseltelim. Öbürküler kapalı. Bakın arkadaşlar. Gold, yani altın arıyoruz. Elementlerin yanından tutuyorum. Nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın suya gidiyor.
Kendini bilmez, bizi karalamak için yorum yapan gerizekalılar. Bileklerini kıvırıyor diyen salaklar. Size sesleniyorum. Bakın rulmanlı. Bakın nasıl dönüyor. Bu beni dinler mi? Rulmanlı bir malzemeye hükmedemezsin. O senin isteğin dışında döner. Sen istediğin kadar bileğini kıvır. O seni dinlemez. Kıvıralım. Bak bileğimi kıvırdım. Bu tarafa tuttum. Bak kıvırdım. Bilek kıvırı bak. O ne yapıyor? Beni dinliyor mu? Dinlemiyor. Nereye gidiyor? Bak. Bileğim nasıl duruyor? Suya gidiyor. Bileğim böyle duruyor bak. Bileğini kıvırdı diyen, bizi karalamak isteyen karaktersizler. Size gelsin bu video. Evet, altının yanından tutalım. Altının tam üzerindeyim. Dönmesi lazım. Ama nereye gidiyor? Bir de rüzgar var bakın. Evet. Suya gidiyor. Bakın görselliği çok güzel. Kapatalım. Görüntü de güzel bir çubuk sistemi. Evet. Çift antenli. Bizim çubuklarla yan yana koyalım. Bizim çubukların yüzüne kimse bakmaz. Hatta koyalım. Evet. Hangisi daha güzel? Tabii ki bu daha güzel. Güzellikle oluyor mu bu işler? Olmuyor. Neyle oluyor? Çubuğun iş yapması önemli. Buradan biraz kaba tabirde bulunayım. Hani diyorlar ya, boyu mu işlevi mi diye. Tabii ki işlevi. <laughs> Bu biraz kaba oldu ama kusura bakmayın. Arkadaşlar ne olursa olsun boyla falan bir şey olmuyor. İşlevi diyorlar ya. Önemli olan iş yapması. Yani işlevi demek iş yapabiliyor olması demek. Evet, bizim çubuklarımızı tutalım. Elementlerin üstünden tutuyoruz. Bakın nereye gidiyor? Bakın altına gidiyor. Suyun yanından tutalım. Bakın tam akıma karşı tutuyorum. Yer altından çıktığı yer şurası. Sürekli çıkıyor yeryüzüne. Bakın. Normalde her taraf kurumuş. Bu dere böyle akıyordu. Bak buraya kurumuyor. Niye? Çünkü yer altından sürekli çıktığı için kurumuyor. Yer altından kaynağı var. Direkt oraya tutuyorum. Bütün çubukların gittiği yere. Evet. Bakın altın da orada bak. Tutuyoruz. Arkanda diyor. Suya gitmiyor bak. Ama ters tutalım. Bakın bu artı. Artıyı sol elime alırsam ters tuttuk. Tutuyoruz. Açtı. Burada diyor. Çubuklarda artı eksi var mıymış? Var. İnsanoğlu bile sağ tarafı sol tarafı artı eksi. Genelde bütün insanlar sağ. Ama nadiren sola insanlar da var. Bakın doğru tutarsak sağ elimi alırsam tutuyoruz. Evet arkanda diyor. Bakın orada. Evet. Arkadaşım yana geçsin.
Suyun yanından tutuyorum bakın. Suyla bir adım daha atsam içine gireceğim. Yandan tutuyorum tekrar. Çubuklarımız nereye gidiyor? Bakın altına gidiyor. Evet, döndük altına doğru, açtı. Gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, gidiyoruz. Evet. Burada diyor. Biraz daha gidersem geçtin diyor. Bakın alüminyum folyonun içinde. Evet. Arkadaşlar, bu basit bir şey değil. Bakın şimdi çıkarayım göstereyim. İçinizde ukde kalmasın. Evet. Bu ayarlı altın. Cebimize koyalım. Evet, içinden çıkardık. Gözünüzün önünde. Az önce gözünüzün önünde koyduk. Şimdi gözünüzün önünde de çıkarıyoruz. Hile hurda olmasın. Bakın. Evet. Arkadaşlar. Bizi karalamak isteyenler oraya yorum yazıyorlar. Yok milleti kandırıyor, milleti dolandırıyor falan filan diye. Böyle düşünenler varsa buyursun gelsin. Biz her türlü teste varız arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.